Evet, hepinize merhaba. Bugün <laughs> Özgür'le birlikte Fab'a gel. Fab'a. Ya dur, bunu tekrar çekelim.
Işığımız ama
Bugün Özgür'le birlikte Fab'a geldik. Spor yapacağız. Bugün ne basacağız Özgür Bey?
bugün sırt yapacağız. Sırt antrenmanımız var bugün.
Evet. Aklınıza bir şarkı geldi mi? Sırt hayvan gibi elim gitmiyor.
He.
Evet arkadaşlar, bugün spordayız.
Hiç aklıma gelmiyor.
İlk makinemize geçiyoruz efendim.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Sana attığımdan beri 4 dakikada kaldı video ve yüklenmiyor.
Ah, niye acaba? <laughs> Beni beklettiği için. Evet, şimdi ilk önce şöyle bir makinedeyiz. Evet, hemen koyuyoruz. Şöyle bayağı iyi bir açısı var gerçekten. İlk kimdeyiz? Bende miyiz? Hadi bakalım. Ama bu ağırlık kaç?
Orada 30 var galiba.
<laughs> Ben de 30 yaparım ya Özgür.
Ne bileyim ben koymadım.
Manyak. Dur bakayım. Evet arkadaşlar, makineye geçiyoruz. Hazır mıyız? Evet. Haydi bakalım. Bir dakika.
Bence öyle yap bak şimdi.
Nasıl? Evet.
Biraz daha belini içeri al, tamam mı?
Aha.
Yanlardan tut, yanlardan.
Ha ha ha. Okey. Tamam. Evet arkadaşlar.
Olabildiğince belini içeri doğru tut.
Bir. Oo, bu ağır bu arada. 2. Kaç tane atsam yeter? Kus bu arada. 10. Huu. Şimdi sıra Özgür'de. Özgür'ü güzel bir açıyla çekeceğiz. Ağırmış. Ben kalça bacak kadınıyım.
Ben çorap kadınıyım.
Ben kalça bacak kadınıyım. Sen bana sırt çalıştırıyorsun. Evet, Özgür 20'yi de taktı.
Her yerim de ağrıyor.
30'a devam ediyoruz. Huu, evet arkadaşlar. Şurayı bir sırt hayvan gibi koyabilir miyiz?
Uzattın bile.
Lütfen. <laughs> Bakalım Özgür nasıl hissediyor? Zorlanıyor gibi. Ama devam. Yola devam. Bırakmak yok. 75 Hard Challenge.
Dördüncü günündeyiz.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bugün dördüncü gün. Bozmak var mı? Bu yoldan dönmek var mı?
Karnım nasıl ağrıyor bir şey değil mi sana?
Var ya.
Dün karın çalıştım ya.
Ben de dün karın çalıştım. Aşırı iyiyiz.
Karnım çok kötü.
Devam. İkisi çıkacak. Ah. Ağır. Bir dahakine 5 takabilirim arkadaşlar. Çünkü Özgür beni çok güçlü sanıyor ama o kadar da güçlü olduğumu düşünmüyorum.
Nasıl böyle? Söyle oğlum sen bugün niye GYMTONIC tişörtü giymediğini falan mı?
Arkadaşlar hemen ben kendime kamerayı çevirip anlatacağım. Arkadaşlar bugün normalde GYMTONIC tişörtümü giyecektim. Ama annem yıkadı ve annem tişörtümü yıkamış ve nerede olduğunu gerçekten bilmiyorum.
Anne tişörtü giymiyor.
O yüzden bugün GYMTONIC tişörtlerimizi giyemedik. Ama bundan sonra bol bol üstümde göreceksiniz. Bugün Özgür'le match olmak için aynı kombinleri yaptık. Şöyle gösterelim. Oh, benim üstüm bu şekilde.
Evet arkadaşlar.
Daha...
Adam ya, adam ya.
Aa, merhabalar Furkan Bey, nasılsınız?
Geldi adam.
<laughs> Biceps, triceps.
Hadi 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 hadi.
<laughs> <laughs> Hoş
Hadi hadi hadi.
Merhaba arkadaşlar.
geldin.
75 Challenge'ın bugün 8.
Dördüncü. <laughs> Evet, 8.
antrenmanında.
Belki 7.
antrenman.
antrenman şu an.
Evet arkadaşlar, bugün Furkan da bizimle. Furkan hoş geldin.
Evet. Hoş buldum. Kolay gelsin.
Sen bugün, teşekkürler, hangi antrenmanı yapacaksın?
Bugün yapmıyorum ben, kullanmıyorum.
Ha, sadece izlemeye geldin.
Evet.
Furkan bizi çekmeye geldi arkadaşlar.
Evet, bugün kameraman rolü üstleneceğim.
Evet, hoş geldin Furkan.
Ama editlerim var. Ne yapıyorsun bro?
Evet.
Ben seni burada olduğunu unutmuştum bu arada.
Evet.
Ne yaptığına bak bakalım Apple Watch'ından.
Aa, sporu başlatmak lan bunu. Hemen söylüyorum.
Var ya, yemin ederim unutmuştum burada olduğunuzu. Lavaboya girdim, bir baktım sen aynada video çekiyor. Aa dedim, Beray'la Miray buradayım.
Evet.
Çünkü sabah söyledi bana.
Evet.
Antrenmana gel gel.
134.
Gayet iyi.
Hadi hadi hadi.
Kardiyoda kaça çıkıyor? Kardiyoda kaça çıkıyor?
Hadi hadi hadi.
170. Çok güzel. Kalp krizi.
Şu an yatay ne videosu çekiyorsunuz?
YouTube.
YouTube.
YouTube mu bu?
Evet, hoş geldin videomuza Furkan.
Hoş buldum.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Keşke ben de destek olabilseydim bu videolara.
<laughs>
Ama olamıyorum.
Ben bu arada öbür videonun kapağını etkisiyle yazdım. Ne yapacaksın işte?
Eyvallah.
Ne yapacaksın ki? Atır oturmaz atır oturmaz. <laughs>
Evet Özgür, sıra ben.
Hadi Miray hadi geç hadi.
Tam geçiyorum ama ben 5 takacağım bu sefer.
5 bulabilecek misin?
Var mı?
Var mı? Nerede? Al.
Bul bana Özgür. Evet, 5. Kızlar sırt çalışır mı? Çalışır mı?
Tabii.
Ha?
Tabii ki çalışır.
Görüşürüz. Ben burada arkadaş bile edindim Özgür sen yokken. Soyunma odasında 2 dakikada.
<laughs>
Ya. Bak şimdi daha iyi olacak bence. Bak daha çok hissediyorum çünkü 3 yurt dışı gibi. <laughs> 4 5.
Hadi lan.
Kolay değil bu arada.
Ne kolay ki.
Özgür'ü güzel bir açıyla çekeceğim şimdi.
Kaç bu? 55. Hadi lan.
Haydi.
Ya ne diyoruz? Yapsak bir de yapsak.
Şurayı... Bu çocuk bu sporu yapıyor arkadaşlar. Gerçekten yapıyor. 55 kilo manitayı nasıl kaldırır? <laughs> Bravo.
Benim 50 kilodan ağır olmadı ki.
<laughs> Kaç kilo oldu?
Hiçbir 50'den ağır değil herhalde.
Oo, hep zayıf çıtır seviyor arkadaş.
Burada Alperen abi işte Tavfik basın. Kuran kişi. Bana bir lafı var. Beli 60 santimden kalından manita olmaz.
Oo, haklıymış. Alperen abi çok haklı. Ama arkadaşlar benim galiba 60'tan daha kalın ama olsun. Biz de şeyiz. Bulk girl diyelim. <laughs> Arkadaşlar balık yedim.
Nabzım 140.
<laughs> Fena fena antrenmanda iyiyiz.
Fena.
Su içiyoruz. Cheers bro.
Kamera çekmek şu an.
<laughs> Sabah çok sağlıklı bir kahvaltı ettim. Yumurtamızı yedik. Öğleden sonra ne yiyoruz? Protein.
Benim fix günde 250 gram. Benim yediğim şey çok her zaman fix.
Hı hı. Hı hı.
250 gram pirinç.
Hı hı.
400 gram tavuk.
Hı hı.
Sabah kahvaltıda ya 60 gram yulaf.
Hı hı.
Protein tozu falan filan. Ya da 2 yumurta.
Hı hı.
İşte arasına tuzlu peynir, carçurt. Yanında da muz.
İyi gidiyoruz arkadaşlar. Daha da iyi olacağız. 75 Hard'da sonuç olarak ben de katılıyorum.
Yanımda dur. Dün arkadaşlarım yanımda şey yaptılar.
Evet.
Böyle Hatay soslu döner düşün, tamam mı? Ama döner değil.
Hı hı.
Adam içini böyle köfteyle dolduruyor.
Of. Dürümlede mi söylediler?
Nereden bir yok ya, dürüm değil daha böyle.
Hı hı.
Böyle nasıl Yunus etrafında.
Hı hı.
Ya var ya canım o kadar çektik. Yok dedim yemeyeceğim.
Ama Özgür yemiyor. Neden yemiyor? Hepsi ne için? Ne için?
İçerik takipçilerime sağladım.
Aile için.
<laughs> Takipçilerime sağladım.
<laughs> İyi bakalım.
Hadi tamam hadi hadi.
Evet, haydi diğer hareketteyiz. Halatta mıyız? Neredeyiz?
Halat ya.
Bench'te miyiz?
Halat yapıyorum.
Haydi let's go. Halata gidiyoruz arkadaşlar şimdi. İpimizi takalım lütfen.
Hazır işte.
Nerede? Ha, genelde aparatını takıyoruz ama. <laughs>
Ya hadi be kanka. Ya şurada, buradan tutsak daha iyi bu arada.
Tamam, oradan tutuyoruz. Sonra hareketi bize göster. Oo. Evet, güzel bir hareket. Tamamdır. Yapacağız. Birinci set midir Özgür Beray?
Hı?
Birinci set mi?
Birinci set.
Tamam. O zaman Özgür.
Birinci sette.
Özgür 10'la yaptıysa ben.
Birinci sette. Hayır ya. Taklit yapıyorum sana.
Birinci sette ben o zaman hiç ağırlık olmadan giriyorum ilk önce.
Zaten 5 taksan da aynı şey.
Spor salonuna ben de gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Kalça bacakla ağır çalıştığım için bunları bilmiyorum. Beşe taktık aynı şey. Haydi bakalım. Şimdi bunu bu elinle.
Öbürünü de taktırsana 5'e.
Ne? Şey, bu vlogun aptal kızı ben olacağım galiba. <laughs> Evet. İlk setimiz bitti arkadaşlar. Kolay gelsin. Bu adam kim tanıyor musun? Özgür.
Tamam.
Şu adamı tanıyor musun?
Bu bizim abiler yaptı ya bu grafiti.
Güzel yapmışlar.
Bu grafiti daha 2021'de mi ne yapıldı?
Hı hı. Güzelmiş. Evet. Biz de Özgür'ü aynı açıdan çekelim.
Oğlum bizim yaptığımız hangi iş mi? Sen onu söyle bana.
Hiçbir iş.
Hedef kaç kilo vermek?
15, 15.
Ne zaman veriyorsun? Kaç aya?
Ha ne dedin sen?
Hedef kaç kilo vermek?
Hedef yok ya, şu şey challenge bozmayalım.
Tamam.
Geçti.
Gelin. Gerçekten yaklaşık 1,5 ay önce başladım ama biliyorsun mevzuları. O yüzden <laughs> neden spora başlıyor? Sen neden spora başlıyorsun mesela? Daha çok üzüldüğün dönemlerde mi?
Şu an mı yoksa?
Üzüldüğün dönemlerde mi mutlu oldun?
Hayır, üzüldüğüm dönemlerde ben evden dışarı çıkmam.
Gerçekten mi?
<laughs>
Ben üzüldüğüm dönemlerde daha da sık spor yapıyorum arkadaşlar. Takmayacağım bunları. Aynen. O yüzden hesabını açmak ne kadar doğru bilmiyoruz.
Cidden oğlum sen hesap o iş bitti.
Hayır, ben açacağım.
Boşuna boş.
Ben açacağım. Hesabımı açacağım.
Hesap açacak. Yanında bekleyen de artı 99.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Benim şu an 3000 falan isteğim duruyor. Açsam şu an ciddi takipçim var.
Aç.
Açayım mı arkadaşlar? <laughs> 250 like.
<laughs> Yorumlarda yazın.
<laughs> 250 like açacağım.
Hadi düzgün yap oğlum, konuşma.
Tamam.
<laughs> Miray çok yoruldum.
Ben de ama devam.
İki hareket daha var. Bak vücudum o kadar ödem varmış ki bak vücudumda. Niye biliyor musun?
Niye?
Günde iki kere antrenman yapıyorum.
Evet.
Her gün bu kadar iki kere terliyorum. Ve hala da terliyorum ya bu kadar.
Ben terliyor muyum? Ben terliyor muyum?
Evet.
Hayır. Çok terlemiyorum. Terlemiyorsun de. Terlemiyorsun de.
Terliyorsun. Ne olacak oğlum, terlemek kötü bir şey değil.
<laughs> Hayır, o yüzden değil.
Oğlum bu şey değil mi?
Evet, şimdi Özgür'deyiz.
Bu son değil mi?
Evet. Senin son. Evet, seni boydan çekiyorum Özgür.
Allah razı olsun. Boydan gelir mi?
<laughs> Boydan gelir mi? Erkekler niye böyle ya? <laughs> Gerçekten anlamıyorum. Gerçekten bir şey diyeceğim. Piyasada kendi işinde gücünde spor yapan düzgün çocuklar yok mu ya? Böyle kızların peşinde olmayan. Biz onları arıyoruz gerçekten. <laughs>
Ben bir fark göremedim.
Ben çok fark görüyorum ama...
Harbi.
Yok, ben çok fark görüyorum Özgür.
Güzeller ya. Güzel de videoları beğenmiş hocam.
Vallahi Zülal'i de bir şey diyeceğim. Zülal'i de mi alsak bir gün FB ya? Siz ne diyorsun?
Ya. İstemeden beni kalbine kırsam üzülürüm.
Aynen. Yersen. <laughs> Kamera yersen. Evet arkadaşlar, bu makineyi de bitirdik. Bu benim değil mi? Evet. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Peki geçmişe çok takılı kalan bir kız mı olmalı? Geçmişe takılı kalmayan bir kız mı olmalı?
Geçmişe takılı kalmayan bir kız olmalı tabii ki.
Peki sen geçmişe takılı kalıyor musun?
Ben geç. <laughs>
Arkadaşlar burayı banlayalım. Engel butonu <laughs> online. <laughs> Engel butonuna basın. Boş verin kanalı. Güzel oluyor. Paylaşabilirsin.
Allah razı olsun izin verdiğiniz için.
Ne demek, ne demek.
<clears throat> Kibirden öldük ama ya.
Özgür. Yapacak bir şey yok. Evet Özgürcüğüm, şimdi ne yapıyoruz? Hadi antrenmanımızı yapalım. Hadi konuşma. En kibirli sensin.
Şimdi last bundan manyak.
Model face yapayım mı?
Kamerayı çıkar, kamerayı bir ara verelim kameraya.
Kameraya ara veriyoruz. Model face yaptım. Bak böyle. Dur bir dakika.
Düşme ama arkanda şeyler.
Ha, ne? Model.
Düşme arkanda bir şeyler.
Buna tekrar basıyorum.
Aynen. Kızları böyle yapanlar daha da değerli biliyor oğlum. Kırpmamak etmemek ya.
Ben tabii.
Gel gel sana yapayım, herkes konuşuyor. Gel gel.
<laughs>
Halim olmaz gel.
Ne olacak ya, gel gel.
Ya.
Bir şey olmaz.
Gayet güzelsin, bir şey olmaz.
Evet.
Ya.
Evet.
Ne oluyor oğlum? Kendine sürekli sakatlarım. Sen de o yüzden yapamayacağız herhalde tamam.
Yaparız ya. 3,5 yaparım.
Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Oo.
Ablan yaptı.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Ablan kocaman.
Kimse tişörtünü giymiyor ya. Allah çarpsın.
Tişörtümü arkadaşım çaldı.
Öbürünü.
Öbürü Muscle Mommy'yi giyiyorum. Hayır bana.
Hani oğlum nerede? Ben bir şey diyeyim, Allah çarpsın. İlk verdiğinde gördüm sadece. Vallahi.
Giyiyorum bunu elbise olarak giyiyorum.
Elbise olarak.
Evet, large olduğu için şuraya geliyor. Giyeceğim bir yıkayayım. Giyeceğim. Evet.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Hadi gidiyorum, işim gücüm var.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin. Buyurun tutun.
Yorgunluktan öldük.
Ya ne öldük arkadaşlar, o kadar da ölmedik ya. Abartıyor arkadaş. Evet. Hazır mıyız?
Evet.
O öyle tutulmuyor biraz.
Nasıl? Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar. <laughs> Daha önce hiç spor salonuna geldim.
Çok sert bir müesseseye denk geldik ama.
Çok sert bir müesseseye geldik. Onu da geçtim. Ben daha önce spor salonlarına gittiğimde böylesi yoktu. Hiç bilmedim, ne yapayım.
Bilmedim.
<laughs> O bir şey değil mi?
Hiç. Aynen.
Neyse ama herkesin bunu bilmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar. Edit'i kim yapıyor? Tesisin kedisi var galiba.
Ha şey.
Çok tatlı bir kedi. Sevebiliyor muyuz? Özgür.
Evet ya. Şey. Buranın kedisi bu arada.
Pıs, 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 pıs. Meow. Merhaba. Oh, bu güzellik ne? Gözlerine bakın. That's my turn. That's my type, digga, that's my type. O şarkıyı biliyor musunuz?
Oo, müzik açılır müzik.
Lütfen Ben Fero açabilir miyiz ya?
Son sözümüzde müzik açılınca çekemiyoruz ya.
Gerçekten mi?
Atamıyoruz hiçbir yere.
We are the champions.
<laughs>